Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Swamp Attack serisine beraber karşınızdayım arkadaşlar. İzleyenler bilir. Ee, neydi o? Acofar, öğlen Acofar videosunda söylemiştim. Swamp Attack serisi gelecek diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam yani efsane paralar biriktirdim ve video dışında Molotov'la Uzi yükselttim çünkü çok güçsüzlerdi ve oynamak mümkün değildi. Hiç canını azaltmıyordu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar para biriktirdim. Şimdi ilk sırada pompalıyı gördüğünüz gibi basıyoruz. Bir tane de şarjör vereceğim. Bir tane dinamite basalım. Bir kere daha basalım. Ve iki kere daha buzdolabına basıyorum. Buradan bir tane Uzi mermisi alacağım. Bu zaten yükseltilmiş. Paranı zaten çok fazla harcadık. Buradan biraz bunu alalım. beş tane de bunu alalım. Pompalı bayağı güçlendi bu arada. Gece gündüz oynadım arkadaşlar ve bu kadar biriktirdim video için. sıfır altı. Şuna bakın, iki iki öldürebiliyorum. Double, double kill alabiliyorum. Cephane de bayağı yükseldi. Cephaneyi yükseltebiliriz bu arada. Bakalım kunduzlara nasıl vuruyor. Fena değil aga ya. Ben çok zor öldürüyordum hızlı görevde. Güçsüz olduğu için. Yani sonunda artık rahat öldürebileceğim. Pompalı güçlendi ya, artık bir rahatladım. Şimdi dinamitin gücüne bakmak istiyorum. Yok, çok güçlenmiş. Sonra bir tane molotof atacağım. Bir tane orada gitti ve orada para vardı. Molotof işlemedi zaten. Evet arkadaşlar, sonunda korumamız açıldı. Şu sinekler falan hepsi çok fazla vuruyordu. Çok sinir oluyordum ben. Gidelim korumamızı alalım. Başka bir şey de almayacağım. Zaten yeteri kadar her şeyimiz var. İlk bölümlere göre çok güçlüyüz. Bunu da bir tık basıyorum. Ve dokuzuncu bölüme geçelim. Başka bir sıçan problemi, tür, başka bir tür sıçan problemi galiba. Elinde silah olan büyük bir kemirgen. Gerçi sıkıntıyla aga, iki vuruş ölüyor. Hatta daha iyi vurursam bir vuruşa da öldürebiliriz. Bu arada şey, bu arada ben yarın gidiyorum. Başka şehre, yine şehre üç gün orada olacağım ve üç gün video gelemeyebilir. Kanalımda açıklamasını falan değiştirelim, isterseniz gidip okuyabilirsiniz. Orada yazmış arkadaşlar videolar çok gecikmiş ama yani video gecikince ben de size sebebini söylüyorum önceden.
Geliyor o sıçan. Şimdi o sıçanı öldürelim de ondan sonra o timsahlar zaten sıkıntı değil. Ama sinekler. Lanet olası sinekler. Kuzen Roy'u bağlamadık. Kuzen Roy yok ya. Ben çok zorluk çekiyorum sineklerin yüzünden. Bu arada Kuzen Roy'u açacağız bu bölümde galiba ya. Ben muhtemelen videoyu durdurup gidip çoklu oyuncu, çok oyunculu oynayıp orada biliyorsunuz enerji sınırsız kazan, kazandığınız sürece enerjiniz gitmiyor ve enerji de gelebiliyor yani ekstradan. Muhtemelen ben videoyu durdurup gidip orada altın kasacağım. Kuzen Roy açmak için. Hani bakayım Kuzen Roy ne zaman açılıyor? Aga burada açılıyor ki. Tamam, U F O geliyor. U F O'yu seviyorum aga ben ya. Böyle eşyalar falan oluyor, başlama. Buradan verdiği eşyalar sizin cephanenizden silinmiyor. Sonunda elinizde ne varsa hepsini size geri gönderiyor. Gönderiyor. Bir tane atıyorum ben molotof. Çok iyi aga ya, böyle para biriktirip böyle gelip e, neydi onun ismi? Burada harcayıp güçlendirme yaptım. Oynamak gerçekten çok rahatmış. Bak onu kritik vurmadan için böyle. Üç vuruş öldü. Eskiden bu şeyler benim için sıkıntıydı. Neydi bunun ismi? Kunduzlar artık sıkıntı değil. Çünkü artık çok güçlüyüm. Ve şeyde rahat oynayabileceğiz. Çok iyi oynayabileceğim. Hızlı görevi. Bu yüzden çok fazla yükseltmeyeyim arkadaşlar. M on altı geldi. M on altıyı fazla yükselteceğim. Bu yüzden çok fazla sevmiyorum ben ya. M on altı bence daha iyi. Sadece öylesine yükselttim ki bir çıkınca yani bir şey yarasın. Buzdolabı bu arada eskisinden, eskisinden daha fazla süreye sahip. Gördünüz ya, bayağı dayandı. Aa, Kuzen Roy geldi. Hediye paketinden. Kaç verdi? bin iki yüz doksan. Kuzen Roy on bindi galiba değil mi? Yoksa yükseltmesi on bin mi değil? Yok aga binmiş ya. Tamam. Videoyu durdurmaya gerek yok. Devam. Allah belanı versin. Miğferler açıldı. Şimdi sıkıntı olacak. Sonra onu ben okumadım. Sonra videodan yavaşlatıp okurum. Canavarın için baş koruması.
Sıkıntı değil aga bu da. Bunlara çok Kadir daha çok iyi yarıyor ya. Ama onlara daha var arkadaşlar. Bu arada Swamp Attack serisini ben çok seviyorum ya. Çalışacağım daha fazla tam bu seri ama tabii işte para biriktirip atmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi beş kazandığımız paraya beş dakikada çatır çutur yedik. O sıkıntı değil ya, hepsi video için. Benim için bir sakıncası yok. Bak şuna bak. Ha, sende miğfer varsa bende de şey var, neydi onun ismi? Dinamit var. Başta miğfer olur tek tek yedim. Bu sıçanlar da bayağı güzel, daha dört beş vuruş ölüyorlar. üç tane atıyorum bir tane molotof. Öldüler. Bu arada enerji sorunu olmasaydı var çok iyi olurdu ya. Oo, teşekkür ederim, öpüyorum seni. Oyun bayağı hediye verdi. dört bin yedi yüz elli beş paramız var. Ben bunları da arkadaşlar video dışında yükseltirim. Bir tane şarjör alalım. Hatta maksimum yaptık. Video dışında ama taht tahtayı falan bilmiyorum. Ya da video şey yükseltiriz ya. Bilmiyorum arkadaşlar, ona karar veririz. Evet, iki, iki buçuk enerjimiz kaldı. Bu buçukta da olursa yarım olan video bitene kadar oynarız. Yok, çok kısa oluyor video ya. Bu enerji yüzünden. Hadi neyse de Shadow Fight hallettik. Special Edition sınırsız enerji. Şeyde enerji almama gerek yok. Mücevherle. İşte Swamp Attack işte. Acaba Swamp Attack'ın öyle versiyonu falan var mı? Ben sırf enerji sorunu falan yüzünden şey yaptım böyle. Hem de arkadaşlar en çok Special Edition arkadaşlar Shadow Fight normal Shadow Fight'tan daha zor. Bu yüzden de ben Special Edition'u indirdim. Sonra gidip yazmayın. Ne oldu böyle hilesiz oynayalım birdenbire hileliye geçsin. Ve Special Edition arkadaşlar istediğimiz kadar oynayabiliriz, ilerleyebiliriz. Yani sınırsız enerji var orada, o yüzden.
Güzel. M on altı açıldı. Güçlü ve keskin silah. Uzun mesafede daha mükemmel. Bu silahın özeti yetiyor. Bunu ortaya çekelim de burada kalsın. Buzdolabı falan, buzdolabının altına koydum. Atınca bize şey yapmasın. Narahat, narahat etmesin. seksen mermi yeter arkadaşlar. Evet, bu da dolmak üzere. Onlara kadar oynarız. Böyle kal. Bu arada arkadaşlar birinci bölümde oyunu kazıkladım. Benden acı biber kullanmamı işte istemişti. Biraz ısrar etti ama sonradan vazgeçti. Ben de kullanmadım. Ve sonunda acı biber kullandığımı sanarak bana acı biber verdi. Ve böyle işte birinci bölümü bitirmeden altı tane acı biberimiz oldu. Bir tane acı biber ekstradan geldi yani. Deneyelim bunu. Fena değil. Bunu da bir tık güçlendirdim ben. Sürekli can veriyor. Sana dinamit verdi. Pompayla zaten bir tane şeye maksamak kaldı. Damak hasarı. Hadi kuzen Roş. Aslamasın. Ulan bir vuruşta kafasındaki miğferi indiriyorum. Hem iki tane. Bunu çıkartma bu arada bayağı güçlü. Tanklar bayağı güçlü sağladı. Şerefsiz şeyler ne kadar vuruyordu benim eve ya. Meydan okuma oynarken. Sinekler. İstersen arkadaşlar bir videoda da oha, Uzi M on altı bir videoda da çok oyunculu oynayabiliriz. Burada yedi yüz kırk puan oldum. Göstereyim sizlere. Gümüş olmuş ol, oldum bile. sekiz yüz yok, yedi yüz kırk neymiş? Ben biraz da oynamışım. sekiz yüz yirmi. Buradan en çok para kasıyordum ben.
Düşman, düşman attığı yaratıklar daha fazla olsa ve siz onları on dört bölüm bir on dört daha. Daha ha bölüm ismi daha. Evet. Düşman attığı yaratıklar çok oyunculardan fazla olursa ve siz onları öldürürseniz ve son, sonunda size bölüm bonusu veriyor, yani kazanma bonusu. O da onun üstüne geliyor ve daha fazla kazanıyorsunuz. Bazen bine çıkıyor o sayı. Güzelsin Kuzey Loy. Fena değilsin. Müzik gitti ya, seslerine bak. Yeter lan. Şimdi bir şey vuramıyorlar. Bayağı vuruyorlar ama. Neyse oğlum, kapat konuyu. Ne kadar konuştum ya Snatcher hakkında. Evet. Kaç oldu paramız? üç bin sekiz yüz kırk beş. Bir şey yükseltemiyoruz başka. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.